Evet arkadaşlar, Boyka'nın yanına gidiyorum. Bakalım durumu nasıl. Gel oğlum gel. Şşş. Gel Boyka. Boyka. Hadi bak ya, yememiş bile ne ya. Gel gel gel. Ağzı yüzü şişmeye başlamış yine. Arkadaşlar karaya sürdüm. İşte bu şekilde köpeğe sinek yaklaşmıyor. Kraliçenin durumu biraz daha iyi Boyka'ya göre. Gel. Dışarı gel bana hele, gel gel gel. Gel. Gel Boyka. İnat etme oğlum, bir gel ya, gel. Gel. Şş. Gel gel gel. Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Gel. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün köpeklerimiz biraz daha iyi. Hatta Boyka'nın kendine gelmesi beni çok mutlu etti. Yoksa hiç video falan çekme hevesim dahi yoktu arkadaşlar. Kraliçe sadece biraz kafasını fazla sallıyor. O da normal arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köpeklerimize kara yağ sürdüm. Boyka'ya antibiyotik yaptım ama kraliçeye yapmadım arkadaşlar. Çünkü gebe olabilir. Yavrularına bir zarar vermek istemedim yani. Zaten bu olay olmadan önce 3 kere bir eşleştiler. Şu anda da eşleşmelerini istiyorum mesela. Ama Boyka'nın hiç, nasıl diyeyim size, keyfi yok arkadaşlar. Ha benim kızıma ne oldu? Yani Boyka'nın kendine gelmesi çok güzel. Sabah arkadaşlar bir baktım hiç keyfi falan yerinde yoktu. Bu akşam serinde de şöyle işten dönüşte baktım ki biraz keyfi yerinde, bir video çekelim dedik. Merak eden arkadaşlarımız var. Geçmiş olsun dileklerini dile getiren tüm dostlarımıza selam olsun. Allah razı olsun. Eksik olmayın. Arkadaşlar yani bu gurur hepimizin. Yani büyük bir dev ayıyla <clears throat> ikisinin mücadelesini tanık olduk. Drone'umuz olsaydı güzel video olurdu. Daha net bir şekilde çekebilirdik. Efendime söyleyeyim. Ya da şans işte arkadaşlar. Yani o tam derede çıkar çıkmaz ben Videoya girene kadar zaten bizi gördüğü için kaçtı gitti. Ama pati izlerinde görüldüğü gibi arkadaşlar köpeklerle neredeyse yan yana gitmiş yani. Hiç böyle pati izleri koşuyor gibi değil, görünmüyor zaten. Ha, köpekler onun için büyük bir tehdit olmadığını fark etmiş. Çünkü çok büyük bir ayıydı. Bunlar da belli ki arkadan saldırmışlar, yandan saldırmışlar. O da o ara hangisini zaten tutmuşsa köpeklere yaralamış. Ondan sonra zaten büyük ihtimalle kaçarak ormana doğru, yukarıya doğru, çamların arasına doğru gitti. Köpekler geldiği zaman zaten kafalarında, kulaklarında yara falan vardı. Sıcak sıcağına köpekler fazla şey yapamadılar. Yani o ağrıyı, sızıyı hissedemediler. Ama ne vardı? Kraliçe çok yorgundu o zaman. <clears throat> Köpekleri getirir, hemen getirir getirmez Boyka'nın antibiyotiğini yaptım arkadaşlar. Veteriner abilerimizle görüştüm. Yani resimlerini attım. Fazla bir derin yaraları falan olmadığı için gerek duymadım arkadaşlar. Yani işin açıkçası bu. Antibiyotiğini vurdum, yağlarını sürdüm. Yanlarında çok bekledim. Yemeğini vermeye çalışıyorum. Yemiyorlar. Yani benim için gerçekten sıkıntılı bir gündü. Boyka kimi gördü yine ya? Ne oldu oğlum, ne oldu? Ne oldu paşam, ne oldu, ne oldu? Ne oldu oğlum, ne oldu? Arkadaşlar Boyka hiç değilse en az 3 kilo kaybetti yani. Ne oldu kızım, ne oldu? Ama görünen o ki arkadaşlar Boyka yine aynı Boyka yani, hiç sorun yok. Yani ben bunları gördükçe iyice mutlu oluyorum yani. Ben bayağı bir korktum, dedim ya acaba kendi kendime düşünüyorum çünkü yani ayıdan darbe yemiş köpekler. Artık çekinirler mi, korkarlar mı, Boyka eskisi gibi olur mu, olmaz mı? Ne kadar ağrısı sızısı olsa da arkadaşlar görünen o ki kendine geliyor ama yüzü gördüğünüz gibi bayağı şiş yani bu yanağı falan.
O çizik olan yerlerin her yerine yağ sürdüm. Sinek falan yaklaşmadığı zaman da yaraları kurtlama gibi bir şey olmayacak. Düzelecek. Ama şu anda Boyka'nın eşleşmesini istiyorum. O da biraz zor görünüyor. İnşallah tutmuştur. Tutmuşsa güzel olur arkadaşlar. Yani hiç keyfim falan yoktu ama şu anda bu köpeklerimizin bu halini görünce moralim yerine geldi arkadaşlar. Yani Allah'a çok şükür. Yani bu gurur hepimizin arkadaşlar. Bu ülkemizin güzel değerlerine sahip çıkıyorum. İnşallah yavrularını da alırım. Tek temennimiz bu şimdilik. Aslanım benim be. Boyka! Arkadaşlar gerçekten beni 2 gündür bayağı bir korkuttu. Ama Allah'a şükürler olsun köpek kendine gelmeye başlamış. Kraliçe zaten şu anda kızanda olduğu için Boyka'ya yanaşmaya çalışıyor ama Boyka'nın tabi hiç keyfi yok arkadaşlar. Yani kraliçeye yanaşmak dahi istemiyor. Çok yorgun. Dediğim gibi inşallah tutmuştur. Kraliçenin yavruları olur. Yoksa sıkıntı yani. Hemen yatıyor yani, hayvanlar yorgunlar arkadaşlar. Özellikle Boyka beni çok korkuttu. Yani şimdi kraliçeye bakıyorum, kraliçede bir şey yok yani. Kraliçenin damar mı patladı? Ne olmuştu o zaman öyle kanıyordu kafasının ortası. Yağını falan sürdüm. Pansumanını yaptıktan sonra. Çok şükür onda bir sorun olmadı ama Boyka yemeden içmeden dahi düştü arkadaşlar. Yani düşünün ki şu anda hayvan kızanda gördüğünüz gibi kendini yalıyor, kendiyle ilgileniyor. Boyka yine de yanaşmıyor yani. Tek üzücü nokta burası. Yani bir son kez eşleşme bir daha olsaydı arkadaşlar. İşte deriz ki onlardan tutmadıysa mesela dördüncünden tuttu diyelim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.